Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel kovalar için. Ay yükselen güneş burcu kova olan güzel kardeşlerim. Bu güzel kahve falı sizlere gelecek. Sizler de güzel niyetlerinizi edeceksiniz. Her zaman diyorum. Her kişiden kişiye vakit saat değişir. Siz sadece benden aldığınız duyumları, güzel enerjileri olumlama olarak alın. Vakit saatinizi bekleyin. Her zaman diyorum aceleci olmayın. Bazı kişilerde oldu, bazılarında olacak, bazılarında çok yakında işte. Dedim ya kişiden kişiye. Sizlerden tek ricam, bakın ben size çok güzel uğurlu enerjileri gönderiyorum. Zamanla bunun farkına varacaksınız. Benden gelen güzel uğurlu enerjilerin gerçekten çok farklı e, faydalarını çok iyi anlayacaksınız. Tek ricam her şey ücretsiz olan abone, beğeni, abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Ya konuşurken bile artık dilim sürtüyor. Evet, açmadan önce şöyle söyleyeyim. Bakın geniş bir yelpazede güzel bir yolunuz var. Bir şeye başlayacaksınız. Yeni bir şeye adım atacaksınız. Sanki böyle yeni bir yerde yaşam tarzı gibi öyle bir şey e, gibi bir yer ya da yeni iş alanı gibi çalışıyorsanız e, ya da dediğim gibi farklı bir ortamlara gidiş geliş olacak. E, güzel bir şeylerle karşılaşacaksınız. Çok güzel bir şeylerle karşılaşacaksınız. Yolunuz var. Sizi bekleyen güzel bir yol var. O yola gidip geldikten sonra daha bir mutlu olacaksınız. Evet güzel kovalar, şöyle niyetlerimizi edelim. Neyse halimiz diye şöyle bir kaldırıyoruz e, falımızı, bakalım neler bekliyor sizlerim. Tavus kuşunuzu gördünüz mü? Tavus kuşunuz var. Sizi bekleyen çok güzel yenilikler var. Çok güzel bekleyen güzellikler var. Etrafınız gayet ferah, aydınlıklı. Artık böyle e, çok da bir şeyleri tınlamıyorsunuz. Çok da takmıyorsunuz. Sıkıntıları artık böyle bir kenarlara atıyorsunuz. Çok bunaldıydınız. Şu aralar belki de e, bayağı bir bunalımlar yaşadınız. İnsanlar sizi çok zorladılar. İkili ilişkiler, aile içi evliyseniz eşiniz, e, daha büyükleriniz olabilir, çevreden olabilir, akrabalardan, arkadaşlardan, iş hayatından olabilir. Çok sınandınız ve bazıları hala da sınanıyorlar. E, fakat artık e, güzel kapılarınız açılıyor, güzel yollarınız açılıyor, fırsatlar size doğru güzelliklerle geliyor. Şimdi şöylece baktığımda e, bir T harfli isminde ya da soy isminde ya da bir kurumda T harfi olan güzel kardeşlerime daha bir hızlı bir şeyler gelecek. Şurada bir bebek var. Bir bebek ile ilgili bir haberler gelecek. Belki sizin beklediğiniz bir haber ya da sevdiğinizin, belki torununuzun da olabilir, yeğeninizin ya da sevdiğiniz, onunla ilgili güzel bir haberler gelecek.
duyumlar gelecek güzel kardeşlerim. Aşk var, hayatınızda aşk var. Evliler eşleriyle çok güzel bir ilişkilerini çok güzel bir şekilde toplayacaklar. E, yuvalarının daha çok değerini anlayacaklar. Bekarlarda da karşılarına çok güzel böyle onları mutlu edecek, onları güzel anlayışlı e, sevgilileri çıkacak. Çünkü karşı burada hep görüyorum aşk dolu günler başladı kovalara. Şimdi kovalarda en çok gözüme çarpan şeyler aşk, sevgi, mutluluk, bunlar geldi. Tamam, sıkıntıları da var, hala da olanlar da var ama onları birazcık da maddi olarak da biraz çok sık boğazdan geçtiler. Hala da geçiyorlar. Borçlar var, ödeyecekleri e, yerler var ama bunlar gelip geçici. Bunları halledecek bir şekilde ki zaten bir yerden bir şekilde bir yerlerden geliyor. Destekler de geliyor. Destek olan da var, yardım eden de var. Hani yardım eden ne diyeyim? Hani iyicene sıkıştığında bir şekilde birileri ya da birisi onun imdadına geliyor bir şekilde. Bir araya geleceksiniz. Sevdiklerinizle birlikte bir araya geleceksiniz. Bir sanki kutlama bir, ya da eğlence bir şeyin e, güzel bir bayağı oyunlar da oynanacak böyle eğlenerek siz de bunun içinde olacaksınız. Böyle düğün olabilir e, ya da buna benzer bir parti olabilir. Siz de bu organizasyonun içinde olacaksınız ve çok keyif alacaksınız. E, tatil yapmayanlar ya da yeniden yapmak isteyenler için de alternatif olaylar çıkacak. Hani belki yaptınız ya da yapamadınız <laughs> diyeceksiniz ki hani hem yaptın hem yap. Yani yapmış olsanız bile belki tadı damağınızda kalmış olabilir. Size yine bir yol, alternatif bir şeyler çıkacak. Ee, evle ilgili de kimileri dediğim gibi açmadan önce de söyledim. Yaşamları değişecek. Baş farklı bir alanlara doğru yönleniyor. Kimileri hem ev hem iş hayatı vesaire hepsini birden kökten de değiştirenler de olabilecek ya da e, ortamları e, farklı ortamlara girenler de olacak. Şurada da bakın ikili ilişkiler dediğim gibi zaten aşk hayatlarında gayet güzel e, bir e, şekilde düzelmeler var. Z, Z harfli bir yerden e, güzel bir e, aydınlıklı bir şeyler gelecek size. Z harfinde, isminde, soy isminde ya da bir kurumdan. E, zaten dediğim gibi T harfi, Z harfi olanlarda daha öncelikli olacak bazı şeyler. Güzel, e, koş böyle nasıl diyeyim? Bazı şeylerden artık keyifler de almaya. Şurada anahtar var. Sizi bekleyen bir anahtar var. Zaten dediğim gibi e, yaşam alanlarında ya da farklı şeylerde değişimler var. Bu anahtarın da az bir zamanı kalmış, size doğru geliyor. Bir de A harfi, A harfinin yanında da e, o harfi de göremedim. O beş vakitlerde bir olaylar olacak, bir güzellikler gelecek güzel kardeşlerim. Kademeli olarak iş hayatınızda yükselmeler görüyorum. Evet, bazı dipleri belki şu aralar görmüş olabilirsiniz. E, fakat bir şekilde aniden bir böyle bir mucize gibi bir şeyler olacak. Birden bir kademe atlayacaksınız. Rütbeniz ya da artık neyse e, iş yerinizdeki pozisyonunuzda gerçekten yükselme görüyorum. Bu da sizi hem maddi hem manevi olarak çok e, mutlu edecek güzellikler güzel kardeşlerim. Şöylece de tabağımızda baktığımızda bakalım neler bekliyor. Şöyle akıtalım. Şöyle güzel şeyler gelsin. Daha ben buradan gönül gözüyle görüyorum da sizlerin de görmesini istiyorum güzellikler. Ee, dediğim gibi çok şu an şu aralar çok çalışıyorsunuz, çok yoğunsunuz. Çalışkanlığın da zirvesindesiniz. Karınca çıkmış, karınca gibi çalışıyorsunuz. Hem eğer çalışma hayatınız varsa hem iş hayatınızda hem de böyle başka böyle kendinize faaliyetler buluyorsunuz. Belki sporlar, spor vesaire başka bir şeyler ya da böyle bir hobi gibi bir şeyler. Ee, eve geliyorsunuz, evde aynı şekilde bir aktiveler yapıyorsunuz. Evi yenileme, evi değiştirme, evi güzelleştirme gibi. Erkek olun, bayan olun bu fark etmiyor. Aynı dediğim gibi kendinize olan güzellikleri alın güzel kardeşlerim. Bakın şurada görüyor musunuz? Size birçok konu, birçok konuda sizin önünüze çıkacak bir önderiniz olacak. Önder, hani böyle size liderlik eden, size böyle akıl verecek birileri çıkacak. Ee, ve de nasıl diyeyim? Bunun önünde de bir hem bir erkek bir şey var sıfatı hem de bir bayan var. Ee, gerçekten çok konuda size yardımcı olacak. Hani belki bu e, danışacağınız bir danış danışan bir şey de olabilir ya da onun aklına çok güveniyorsunuz ya da bir evliya, hani öyle bir şey olabilir onun gibi. Çünkü önünüze hani gelecek bu kişi size çok konuda böyle e, yol açacak size. Çok bazı konularda da size el verecek. Evet, bazı konularda da el verecek. Şurada da yola koyuluyorsunuz. Bakın şurada, bakın gülen bayan, farklı bir bayan. Böyle şu aralar eğlencenin de zirvesine varacaksınız. Eğleneceksiniz çoğu konularda. Hani böyle kendinize eğleneceğiniz alanlar bulacaksınız. Eğleneceğiniz. Bir de e, çoğu kovalarda da mistik, böyle mistik e, konulara yönlenme var. E, farklı böyle ruhani olaylara da takılacaksınız. Onları da öğrenmek isteyeceksiniz. Onlardan da kendinize bir şeyler çıkartmak isteyeceksiniz. Biraz da bazı konularda hani böyle bir de yakın zamanda bir haber alacaksınız. O birazcık canınızı sıkacak. Ailesel bir konu. E, uzaklardan gelen bakın bir telefon ahizesi var. Oradan gelen bir e, telefon haberle birlikte birazcık canınız sıkılabilir. Bunlar da hallolmayacak konular değil. Ailesel bir konu. E, sizle ilgili değil fakat yakan bağınız var. Çünkü sizi etkilediğine göre ya da sizin hani vazgeçim Vazgeçemeyeceğiniz kişiler, hani kalbinizde, yüreğinizde olan kişiler, onlarla ilgili bir haber alacaksınız. Birazcık böyle kendi içinize yöneleceksiniz. Artık güçleniyorsunuz güzel kovalar. Gerçekten e, dediğim gibi iş hayatında kademe, e, ev hayatında değişiklikler vesaire, artık yükselme e, olayları var. Tamam, birileri sizi ne kadar yıpratmaya çalışsa da yorsa da siz her şeyin üstesinden geleceksiniz. Aklınız e, pırlanta gibi zekanız sayesinde çoğu konunun üstünden geleceksiniz. Yol var, bir yerlere gitme, e, e, ya böyle rutin bir yerlere gideceksiniz ya da böyle bir belli bir yere tatil amaçlı ya da farklı bir amaçlı olarak bir yola da koyulacaksınız. Onda az bir zamanı var. Yani az kişiden kişiye göre değişir. on beş gün, bir ay, iki ay gibi bir zaman diliminden sonra bu olaylar olacak. Bugünlük de bu kadar. Evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.